Elif? Nebahat Hanım?
Elif ne işin var senin burada?
İSO'yu almaya geldik.
Ne demek o? Nebahat Hanım siz niye geldiniz?
Elif Hanım haklı. Bebeği almaya geldik.
Ne?
Nasıl ya? Nebahat Hanım olmaz öyle şey.
Elif Hanım üçüncü kişi olarak kamu yararına ihbarda bulundu. Gerek sizin gerek Ayşegül Hanım'ın kusurlu özel hayatı dolayısıyla bebeği almam gerekiyor.
Elif sen ne yaptın ya?
Ben sadece İso'nun iyiliğini düşünüyorum.
Nebahat Hanım bakın. Lütfen içeri gelin konuşalım tamam mı? Böyle bir şey olmaz.
Ayşegül Hanım, ben size ilk görüşmemizde de söyledim. Bu sorumsuz tavırlarınız devam ederse ben müdahale ederim dedim.
Can, dedeni ara çabuk tamam mı? Hemen dedeni ara.
Durun, durun, durun bu sefer İsmail Bey de size yardım edemez. İkinizin özel hayatı bir bebeğe bakmak için hiç uygun değil.
Ayşegül bir saniye canım. Bakın Nebahat Hanım, sanırım ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Buyurun içeride konuşalım.
Hı hı. Can Bey lütfen, bebek nerede?
Can içeri geç hemen. Bebek yok tamam mı? Bebek falan yok.
Bir dakika, bir dakika. Ayşegül Hanım bebek nerede?
Bebek yok.
Ayşegül!
Gülendam dur. Ne? İso?
Ayşegül ne yapıyorsun? Bak dur Ayşegül.
Git başımdan. Zaten her şey senin yüzünden oldu.
Ayşegül Hanım. Bak Ayşegül sakin ol kızım ne olur.
Nebahat Hanım çekilin diyorum. Vermeyeceğim İso'yu ya.
Bak Ayşegül polis çağırmak zorunda kalacağım ama.
Avukatım gelmeden hiçbir yere gitmiyor bu çocuk Nebahat Hanım.
Bakanlık emri var Can Bey. Lütfen zorluk çıkartmayın.
Tamam. Tamam o zaman biz de geliyoruz sizin. Avukatım da sonra gelir.
Tamam. Alın şunu. Hadi. Hadi. Hadi.
Can, nerede kaldı bu kadın ya?
Heh.
Hani hemen geliyordu. İki saat oldu.
Ben ne bileyim Ayşegül gelir herhalde birazdan.
Üf, sen de bir şey bil.
Ne gülüyorsun sen ya? Sen hala ne gülüyorsun? Senin yüzünden aldılar çocuğu.
Tamam, sakin biraz Ayşegül.
Benim yüzümden değil Ayşegül'cüm, senin bu tavırları yüzünden aldılar çocuğu.
Ya ne benim tavırlarım ya? Ben gözümden sakınarak büyüttüm o çocuğu.
Hah çocuklar.
Dede.
Ne oldu yavrum?
Dede İso'yu aldılar.
Tamam yavrum tamam. <laughs> Sakin ol. Şimdi hallederiz her şeyi. Bak İlyas Bey de geldi.
Merhaba.
Merhaba Ayşegül Hanım.
Nebahat Hanım, İso nerede?
Hiç telaş etmeyin. Görevliler yanında ilgileniyorlar, durumu çok iyi. Ha şimdi yanından geliyorum, mamasını yiyordu. Ya endişe edecek hiçbir şey yok. Hiç merak etmeyin. Buyurun odaya geçelim. Buyurun.
Gel dedeciğim.
Evet Nebahat Hanım, peki ne yapmak lazım şimdi?
Hazır avukatımız da buradayken...
Hemen konuya girelim. Daha önce de söylediğim gibi kamu yararına bir ihbar üzerine alıyoruz İSO'yu sizden.
Peki biz ne zaman, hangi şartla geri alabiliriz İSO'yu?
Alamazsınız yani bu şartlarda imkansız.
Ya o, o ne demek Nebahat Hanım? Ne demek alamazsınız? Vardır bir çözümü lütfen.
Nebahat Hanım, gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Mümkün değil İsmail Bey. Bu ikinizin uygunsuz özel yaşamı böyle gazetelere falan düşmüş durumda. Bu arada Can Bey, Elif Hanım'ın İSO'yu evlat edinmek için başvurduğunu biliyor muydunuz?
Ne?
İso'yu.
Evet Ayşegül, senden daha iyi bakacağıma inanıyorum İso'ya.
İlyas Bey, böyle bir şey mümkün mü?
Maalesef mümkün Can Bey.
Bir dakika, bir dakika Can. Siz evlisiniz ve sen evlat edinebilirsin.
Ayşegül sen ne saçmalıyorsun?
Çözüm yolu bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım?
Ayşegül'cüm, Can bana boşanma davası açtığı için ben başvurumu bireysel olarak yaptım. Tabii bekarken şans biraz düşüyormuş.
Nebahat Hanım, biz diyelim ki Elif'le boşanmaktan vazgeçtik. Davamızı geri çektik. Böyle bir şey mümkün mü? İSO'yu biz alabilir miyiz?
Yani evlatlık alma işlemleri öyle birkaç günde bitecek işlemler değil. Yani sizin Elif Hanım'la evlilik akdinizin sürdüğünü ispatlamanız lazım. Sonra Elif Hanım'ın da annelik yapmaya hakkı olduğunu öne sürerek.
Yani alabiliyoruz, biz de kalabiliyor İSO, öyle değil mi? Hı?
Yani şansınız biraz daha yükseliyor denebilir.
Tabii eğer ben evli kalmayı kabul edersem. Ben evli kalmayı kabul edersem.
İso'yu görebilir miyim Nebahat Hanım?
Tabii. Yalnız bu kadar kalabalık olmaz. Yani ben ikinizi rica edeyim lütfen. Buyurun.
İso. İso. Teyzeciğim.
Ayşegül baksana. Nasıl huzurlu uyuyor. Karnı tok demek ki. İyi bakmışlar demek ki ona.
Merak etme teyzeciğim. Her şey hallolacak. Söz veriyorum. Her şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.